Ya sence burada benden mi bahsediyor?
Yok benden bahsediyor Su. Yani su yakarsa ateş ne yapar adama bir düşünmesi lazım bence.
Ya inat ettim binmedim minibüse.
Ya okul şuradan iki dakika kızım ya. Hemen binmem öyle dolmuşa falan. Tıkış tıkış.
Ay incilerin dökülür çünkü. Ya ayağım ağrıdı ayağım.
Gel.
Ya yapma. <laughs> Ya.
Gel. İleride başarı hikayemi anlatacağım. Çocukken biz çok fakirdik. Köy yollarında kardeşimi böyle sırtımı alıp okula götürüp getirdim diyeceğim.
İyi taşı ama bak düşürme sakın. Ya bu kayıt işinde falan arıza çıkarmazlar değil mi? Gerçi annem konuşmuş okulda ama.
Ya yok ne arıza çıkaracaklar ya. Sanki Harvard.
İyi bakın.
Şunlara bak.
Bizim okula mı gelecek onlar?
Battılar battılar da yine vardır bunların çıkısı. Koleje giderler herhalde.
Tatlı çocuk ama bak. Kızın ayağını kırdın, kardeşini sırtında taşıyor. Günaydın.
Sana da.
Tekrar günaydın kelebek.
Ha sabah görüşüldü.
Günaydın.
Okula mı?
Evet.
Hangisine?
Şu şeydekine var ya bir tane orada.
Kolej.
Şey öbürü.
Aa, bizim okul. Atlayın beraber gidelim.
Hadi abi. Ya hadi gelsene.
Alara mı o?
Ne baktın artist?
Alıngan mısın varotik?
Bulaşma Uzay. Varotik mi?
Çok mu beğendin arabayı? E bu yaz barmenliği bırak balelik yap. Bir beş dakika takılırsın.
İniyorum bak. Çık çık. Zengin arkadaşların gitti.
Ne bulaşıyorsun sen durduk yere ya?
Arkada ne kadar uf olacaksın diye merak ettim.
Ben herifi dövmeyeyim diye şey yapıyorum, sen laf atıyorsun yani.
Bir şey değil. Hemşerim servis mi bu?
Kusuruna bakma. Alışamadı durumlara.
Sen alıştın mı peki?
Bir şey itiraf edeyim mi? Üzüntüden ölüyorum.
Onca zaman alıştığın yerden ayrılmak zor tabii. Özlüyorsundur orada kalanları, arkadaşları falan. Tekrar görürsün ama ya herkesi.
Görmesine görürüm de... Artık kimse kimseyi eskisi gibi görmeyecek ki. Onu bilmek üzüyor beni.
Bu arkadaşlar dediğimiz çoğul görünümlü tekil şahıs galiba.
Hem öyle, hem de şimdiki zaman görünümlü geçmiş zaman galiba. Neyse, ben ailenin küçük kızıyım. Canım sıkkınken bile neşe kaynağı olmam lazım.
Ağzını kapa ağzını.
Şş, boş boş konuşma da ben ilk derse girmeyeceğim. Beni idare et.
Yine ne önemli işin var acaba?
Özel diyelim.
Bana bak. Sen karakter itibariyle genel bir insansın. Bu özel haller hal değil ha.
Sus be kızım, bilmediğin şeyler var.
Hamile misin kelebek?
Allah Allah.
Tamam işte her şey. Girin sınıfınızı okuyun. O formalı hafta sonu alınsın. Gezmeyin öyle V I P.
Bizim soracaklarımız var.
Buyurun efendim, nasıl yardımcı olalım? Bana bakın, burası sizin geldiğiniz o sosyete okullarına benzemez. Herkes de eşit burada.
Yani hocam bizim şeyimiz... Ben müzik bölümündeydim, keman.
Yok burada öyle bölüm.
Yani konservatuvara hazırlanıyordum.
Müzik hocamız var, gider konuşursun.
Özel bir...
Yok öyle V I P. Herkese genel.
Yüzme takımı var mı?
Var olma mı? Tek başına kelebek. Her şey yüzüyor ama dört çarpı yüz bayrak yarışını almıyorlar.
Olsun, havuz olsun da.
Havuz falan yok.
Ama ben milli takıma hazırlanıyordum.
Kolejin havuzu var, gider konuşursun.
Kolejde yüzemem.
Burası Bodrum, her yer deniz. Gider orada yüzersin.
Bu havada mı?
Çocuğum, ben sizin ne istediğinizi anlamadım. Okulda havuz da yok, keman da. Bak, zil çaldı. Hadi sınıfınız, hadi. Ergüvenle en ufak bir şımarıklığınızda külahlar değişiriz ha. Ben yirmi yıldır bu koltukta oturuyorum. Kurduğum düzeni kimseye bozdurmam.
Pardon. Affedersiniz, müzik öğretmenine bakmıştım.
Canı isteyiverirse gele.
Ama görmem lazımdı.
Ne tutturup durun sen kızım? Sana acil doğum mu lazım?
Of ya.
Okulda telefon yasak canım. Akşam giderken alırsın benden.
Hocam ama ilk günüm diye şey yaptım, ben bilmiyordum.
Alırsın canım.
Hocam ne olur bakın. Söz, söz yarın getirmem. Çok önemli telefon bekliyordum. Ne olur ne olur geri verin.
Justin Bieber ararsa ben haber veririm sana.
Ya arar da açmazsam atar zannedecek ya.
Benim bu test işine çalışmam lazım ya. Hiç çözemiyorum.
Ben çalıştırırım seni. Sana saati yetmiş beş liraya olur.
Vay arkadaş ya. Anadolu dediler, yardımseverlik dediler. Buralarda bozulmuş.
Babamın oğlu olsa alırım hakkımı. Ne boşa vaktimi harcayacağım.
Tabii. Senin boş vakitlerde ne yaptığını biliyoruz. Milletin portakallarını acılıyorsun.
Yüz lira oldu saat ücreti. Korkma hemen. Almazlar paranı. Çalıştırırım bir ara.